Zonguldak, Türkiye'nin kara elması, kömürün başkenti, alın terinin, emeğin şehri. Ama bugün bu şehrin kömür kadar kıymetli başka bir hikayesine göz atacağız. Adının gerçek anlamına. Zonguldak ismi nereden geliyor? Bu sorunun cevabı bizi tarih içinde uzun bir yolculuğa çıkaracak. Hazırsanız başlayalım. on dokuzuncu yüzyılın ortalarına gidelim. Osmanlı İmparatorluğu döneminde Batı Karadeniz'in bu bölgesinde kömür madeni bulunduğu anlaşıldı. Kömürün çıkarılması ve işletilmesi için Fransız şirketleri bölgeye geldi. O dönemde bölge sık ve vahşi ormanlarla kaplıydı. Fransız mühendisler yoğun ormanları görünce buraya Jongli Dag demeye başladı. Jongli İngilizce ve Fransızca'da orman anlamına gelirken Dag kelimesi Türkçe'de dağ demekti. Yani orman dağı. Bu terim zamanla halk diline geçti, ağızdan ağıza dolaştı ve sonunda Zonguldak şekline dönüştü. Eskiden burada geniş bataklık alanlar bulunuyordu. Halk bu bataklık yerlere zongalık diyordu. Zongalık kelimesi zaman içinde değişime uğrayarak Zonguldak haline geldi. Bu teori özellikle bölgenin coğrafi yapısını bilenler tarafından mantıklı bulunuyor.